Evet, Ağrı'da iki bin yirmi dört yerel seçimleri start verdi. Sabah sıfır yedi itibariyle başlayan oy kullanma işlemi Hürriyet Mahallesi'ne başladık. Hürriyet Mahallesi'nin seçmen sayısı iki bin yedi yüz yirmi sekiz olurken dört muhtar adayı burada yarışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi adayı, Ağrı adayı Erkan Bulut, Hürriyet Mahallesi'nde Mustafa Kemal İlkokulu'nda oyunu kullanacak. Öteki başkan adaylarının görüntüleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Ağrı Belediye Başkanı adayı Erkan Bulut oy kullanma işlemini gerçekleştiriyor. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Ağrı Belediye Başkanı adayı oy işlemini gerçekleştirdi. Evet, Gazi Mahallesi'ndeyiz. Gazi Mahallesi'nin üç bin beş yüz yirmi dört seçmeniyle saat sıfır yedi itibariyle oy kullanma işlemine başladılar. dört muhtar adayıyla e, seçime giren Gazi Mahallesi e, Şehit Hikmet Koman İlkokulu'nda e, oy kullanma işlemlerini devam ediyorlar. Birazdan e, Hür Dava Partisi Hüdapar Ağrı Belediye Başkan Adayı Muhammed Arif Yılmaz oy kullanma işlemini e, bu okulda gerçekleştirecek. Hüdapar Belediye Başkan Adayı Muhammed Arif Yılmaz sandık görevlileri tarafından verilen oy pusulasıyla birazdan oy kullanma işlemini gerçekleştirecek.
Başkan bir fotoğraf alalım. Alıyoruz.
Evet, Hüdapar Ağrı Belediye Başkan Adayı Muhammed Arif Yılmaz, Şehit Hikmet Koman İlkokulu'nda oy kullanma işlemini gerçekleştirdi. bin yüz kırk yedi nolu sandıkta oy kullanma işlemini tamamladıktan sonra sandık görevlileriyle vedalaştı.
Cenab-ı Allah öncelikle hayırlı mübarek eylesin. Memleketimiz için özelde, tabi genelde de ülke genelinde inşallah hayırlara vesile olur.
Diyoruz memleketimize, kentimize bu anlamda hizmet edecek anlayış hangi anlayışsa Rabbim öncelikle onlara nasip etsin, hayırlısını nasip etsin. Üç aylık bir sürecin ardından seçim kullanımı artık başladı. Hayırlısıyla sabahın ilk saatlerinden beridir halkımız sandığa gidiyor. Diliyoruz ki böyle sandığa gitme sayısı, katılımı inşallah fazla olursa daha hayırlı bir netice alırız. Hayırlı mübarek olsun diyoruz.
Atmosferi nasıl görüyorsunuz şu an?
Atmosfer şu an için fena değil. Yani bir yoğunluk var ama tam böyle istenilen düzeyde değil. Buradaki arkadaşlara da sorduk. Öyle ciddi anlamda bir yoğunluk yok. Duyarlı olan vatandaşlarımızın sandık başına davet ediyoruz.
iki bin yirmi dört yerel seçimleri tüm hızıyla devam ediyor. Saatler on biri gösterirken e, oy kullanma işlemi devam ediyor. Sıtkıya Mahallesi'ndeyiz. üç bin altı yüz seçmene sahip olan Sıtkıya Mahallesi'nde iki muhtar adayı bulunmakta. Birazdan AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın bin iki yüz on dokuz nolu sandıkta oy kullanma işlemini gerçekleştirecek. Saatler on biri gösteriyor. Oy kullanma işlemi e, sakin bir şekilde devam ediyor. Evet, AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın oy kullanacağı okul Bin Ali Yerlikaya Ortaokulu'nda oy kullanma işlemini gerçekleştirecek. AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın oy kullanacağı sandığa geldi. Sandık başkanlarıyla ve müşahitlerle tokalaştıktan sonra kimlik kartını uzatıyor. bin iki yüz yirmi nolu sandıkta oy kullanacak olan AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın eşiyle beraber oy kullanma işlemine başladı. Evet, kimlik kontrolleri yapıldıktan sonra oy pusulasını alıp kabinde oy kullanma işlemi devam edecek. Evet, AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın oy kullanma işlemi için kabine girdi. Evet, AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın ve kıymetli eşleri oy kullanma işlemlerini gerçekleştirdiler.
Evet. Sıdkiye Mahallesi Ali Yerlikaya Ortaokulu'nda bin iki yüz yirmi nolu sandıkta oy kullanma işlemini bitiren e, AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın sandık görevlileriyle görüştükten sonra okuldaki sandık görevlerini dolaşacak. Evet, iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde AK Parti Belediye Başkan adayı Mehmet Salih Aydın Bey'leyiz. E, Ali Yerlikaya da oy kullanma işlemini bitirdi. Ee, başkanım kısaca duygularınızı alalım.
Evet.
Seçim nasıl gidiyor? Ee, okulları dolaşıyorsunuz. Saha nasıl? Böyle kısaca bilgilerinizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum Cenap Bey. Burada bulunan değerli basın mensubu arkadaşlara ve değerli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. E, Vali Ali Yerlikaya İlkokulu'nda bin iki yüz yirmi nolu sandıkta biz ve aile fertlerimizle birlikte, eşimle birlikte gelip oyumuzu kullandık. Okulları geziyoruz. Okullarda gezerken e, bulunduğumuz yerlerde ziyaret edip çalışan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Ve yine oyunu kullanacak vatandaşlar noktasında da hayırlı olması temennisinde bulunup ayrılıyoruz. Tabii biz bunu yaparken sayın değerli arkadaşlar şu hususun önce bir netleşmesi lazım. Biz birileri gibi okullara gidip okullara baskın yapmıyoruz. Biz birileri gibi gidip bu Ağrı halkının iradesi değildir şeklinde baskılarda bulunmuyoruz. Biz gidip içeride bulunan memurları tehdit etmiyoruz. Biz gidip içeride bulunan şahısları tehdit etmiyoruz. Sadece başarı dileyip çıkıyoruz. Bakın, bir hukuk devletinde yaşıyorsunuz. Sizin o askı listesi kesinleşip seçmen olma hüviyetini kazandıysa o artık seçmendir. Sizin kalkıp kaybedeceğiniz bir seçimi anlayıp tamamen böyle saldırgan bir tutumlarla sokakta bulunan şahsı tehdit etmekle, okulda bulunan avukatları tehdit etmekle bir yere varamazsınız. Demokrasi dediğiniz şey her türlü iradeye saygı duymaktır. Bizler hiçbir okulda sesimizi yükseltmezken sizler orada bulunan kamu personelinin üzerine yürümek, ağırlığı gençlerin üzerine yürümek, ağırlığı avukatları tehdit etmek yakışmaz. Siz böyle sözde demokrat olursanız bu hak size sandıkta gereken cevabı verecektir. Lütfen şu halkı germeyelim. Şu altmış günlük süre içerisinde bütün nezaketleriyle ve bütün demokrasi kurallarına riayet ederek seçimi geçirdik. Okullarda gidip bağırarak ya şehir dışında geldiğini söyleyen şahısların bizatihi kendisi şehir dışında gelmiş insanlardır. Ağırlı değil diyen insanların kendisi bir defa ağırlı değildir. Eğer sandık listesi kesinleşmişse arkadaşlar bunlar bir seçmendir ve o seçmene saygı duymak zorundasınız. Yasa süresi içerisinde gidip itirazınızı yapmıyorsanız ya da itirazlarınız reddedilse siz hukuk devletinden daha üstün değilsiniz. Oradaki o iradeye saygı duymak zorundasınız. Bu ağırlı değilmiş efendim, bu buradan gelmiş, şu şuradan gelmiş. Ne fark ediyor arkadaşlar? Neticede insanlar görevlerini ifa ediyor. Bugün Ağrı'da kamu görevlisi olup tutağa görevi çıkıp oyunu kullanmayan insanlar noktasında demokrasi havarisi kesiliyor musunuz? Bu arkadaşlar kendi oylarını kullanmadı, tutağa gittiler, oy hakları gasp edildi diyor musunuz? Bunu demiyorsunuz. O zaman olanlara da saygı duymanız lazım. Öyle okulları basarak, öyle bir bazı okulları tehdit ederek, bak işte bu arkadaşların demokrasi anlayışları bu kadardır. İşlerine gelmedikleri yerde demokrasiyi tamamen rafa kaldırıp sandıklara baskı yapma, personele Baskı yapma ve sandıklara baskı yapmayı kendilerine bir görev addediyorlar. Vallahi bu siyaset Ağrı'da tükendi. Bu prim yapmıyor. Ağrı on yıl önceki Ağrı değil. Ağrı sağduyudan yana tavrını kullanacaktır. Vatandaşı, kamu görevlisini tehdit edenler, avukatları tehdit edenler sandıkta yok olmaya mahkumdur. Biz yine sağduyulu davranıyoruz. Gittiğimiz bütün okullarda nezaketli davranıyoruz. Arkadaşlarla başarılar diliyoruz. Bütün siyasi partilerin sandık üyelerine ve seçmenlerine ve müşahitlerine başarılar dileyip oradan ayrılıyoruz. Böyle bağırmakla, çağırmakla bir yere varamazsınız arkadaşlar. Şunu unutmayın, Ağrı eski Ağrı değil, seçmen eski seçmen değil. Bırakın seçmen kendi iradesini sandığa yansıtsın. Sert tepkileriniz bir kaybetme psikolojisinin eseridir. Bırakın sandık nasıl te- tecelli edecekse oturup saygı duyacağız. Saat yedi gibi sandıklar belli olur. Halkın iradesi neyse elbette baş göz üstünedir. Öyleyse vatandaşın iradesini sakata uğratacak her türlü baskı, şovmenlik ve gösterişten uzak durmamız lazım. Çok teşekkür ediyorum. Ağrı halkı sağduyuludur. Gerekeni yapacaktır. Sizler de geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, AK Parti Ağrı Belediye Başkan Adayı Mehmet Salih Aydın'ın açıklamalarını sizlere aktardık. Bir sonraki e, görev yerimizde görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz. Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeyiz. Ee, İmam Hatip Lisesi'nde bin dört yüz yetmiş seçmeniyle sandıklara giden Fevzi Çakmak Mahallesi beş muhtar adayı e, yarışıyor bu mahallede. E, bin dört yüz yetmiş seçmeni olan e, Fevzi Çakmak Mahallesi Ağrı'nın en küçük mahallesi, en az seçmeni olan e, mahallesi olarak biliniyor. Saat sıfır yedi itibariyle oy kullanmaya başlayan Fevzi Çakmak Mahalle sakinleri e, saatler on ikiyi gösterirken yüzde otuz beşlik bir katılım oranıyla e, seçimlere devam ediyorlar. Saatlerimiz on iki otuzu gösterirken Abide Mahallesi'ndeyiz. Abide Mahallesi sekiz bin yedi yüz seçmene sahip. İki muhtar adayı adayının yarıştığı Abide Mahallesi'nde iki okulda oylama işlemi devam ediyor. Alparslan Ortaokulu'ndayız şimdi. Ee, yetmiş beşinci yıl ortaokulunda da oylama işlemi devam ediyor. sekiz bin yedi yüz seçmeni olan Alparslan Ortaokulu'nda şu anki katılım oranı on iki otuz itibariyle yüzde otuz beşlik bir e, dilimi aşmış durumda. Evet, Leylekpınar Mahallesi'ndeyiz. Leylekpınar Mahallesi saat on üç itibariyle yüzde otuz sekizlik bir katılım oranıyla seçim devam ediyor. üç bin beş yüz seksen altı seçmene sahip olan Leylekpınar Mahallesi'nde iki muhtar adayı yarışıyor. Şu an yavaş yavaş yoğunluk artıyor. E, Leylekpınar Mahallesi sakinleri gördüğünüz gibi yavaş yavaş sandıklara doğru ilerliyor.
Evet, yerel seçimler devam ediyor. Cumhuriyet Mahallesi'nde Cumhuriyet Mahallesi'nin seçmen sayısı iki bin sekiz yüz otuz. En çok muhtar adayının yarıştığı Cumhuriyet Mahallesi'nde altı muhtar adayı yarışıyor. Saatlerimiz on bir otuzu gösterirken seçim mahallindeyiz. yüzde otuz sekizlik bir katılım oranı var Cumhuriyet Mahallesi'nde. Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nden aktaracağımız bu kadar. Evet, Ağrı'da seçim tüm hızıyla devam ediyor. Saatler kaldı sandıkların açılmasına. Yanımızda AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Halil İbrahim Selçuk var. Başkanım, nasıl gidiyor seçim? Nasıl bir hava var? Oy katılımları nasıl? Böyle kısaca bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki kıymetli hocam, öncelikle kolaylıklar diliyorum. Ee, biz de sabahın ilk saatlerinde oy kullanmaya başladığından beri ilimizde bulunan bütün okullarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Elhamdülillah e, bizim teşkilatlarımız sandık başında görevli kardeşlerimiz, müşahitlerimiz, okul ve kas sorumlularımız e, sükuneti koruyarak e, sandıklara sahip çıkmaya devam ediyor. Fakat karşı cenah DEM Partisi e, milletvekili Sırrı Sakık iki bin on dörtte yaptığı e, provokasyonları aynı şekilde devam ettirmeye çalışıyor. Fakat biz bu sefer teşkilatlar olarak güçlü bir şekilde sandıklara sahip çıkıyoruz. Allah'ın izniyle memleketimiz, halkımız e, bu seferki bunların e, provokasyonlarına gelmeyecekler. Rabbim mahcup etmesin, memleketimiz için hayırlısı olsun inşallah. E, Allah'ın izniyle e, akşam saatlerinde Ak Belediyecilik Ağrı'da devam edecektir.
Şimdi başkanım, Sırrı Sakık'ın okullara baskını, Ağrı halkı herhangi bir tepki vermeyince ikinci, üçüncü baskını gerçekleştirdi. Şu an sadece sosyal medyada dönen bir olay var. Size yansıyan bir durum var mı? Okullarda herhangi bir veya mahallelerde karışıklık var mı?
Hocam kesinlikle e, şu an e, yetmiş beşinci yıl ortaokulumuzdayız. Az önce İbrahim Çeçen e, okulunu gezdik.
Evet, gayet, gayet sakin bir şekilde.
Gayet sakin, hiçbir sıkıntı yok. E, halkımız rahat bir şekilde gidip sandık başında oyunu kullanıp çıkıyorlar. E, bir problem görmüyoruz. Fakat sosyal medyada ciddi bir şekilde algı yaratmaya çalışıyorlar. Halkımızın bu algılara gelmemesini temenni ediyoruz.
Evet, AK Parti Gençlik Kolları Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, seçimlerin daha sükunetli, daha sağlıklı geçebilmesi için lütfen provoke olaylarına meyil vermeyin. Evet, yanımızda AK Parti Ağrı İl Başkanı Orhan Güngör Bey var. Sayın Başkanım, nasıl gidiyor seçim? Ee, hava ne durumda?
Gayet iyi gidiyor. Seçim gerçekten iyi gidiyor. Demokratik bir ortamda olgun bir şekilde yürüyor.
Tabii bazı provoka- provokasyonlar oldu.
Evet.
Ortamı germeye çalışanlar oldu. Ee, tabii
Ağrı halkı buna karşılık cevap verdi mi yani? Ona uydular mı, uymadılar mı başkan? Şimdi ok- okullarda, mahallelerde herhangi bir taşkınlık var mı?
herkes,
Sırrı, e, Sırrı Sakık'ın yapmış olduğu bu açıklamaya Ağrı halkın cevabı oldu mu yani?
Ağrı halkı hiçbir olumlu cevap vermedi. Halkı, seçmeni tahrik etmeye çalıştılar, provoke etmeye çalıştılar ama halkımız buna prim vermedi. Bir takım okullarda gidip seçmeni tehditvari konuşmalar, e, hücumlar dahi oldu, tehditler dahi oldu ama hiçbir seçmen buna e, prim vermedi.
Evet. Şu an Ağrı'da e, sükunet e, hakim.
Sükunet hakim, güvenlik son derece iyi, hiçbir sıkıntı yok. E, vatandaşlarımız gelip demokratik hakları gereği oylarını kullanıyorlar. Sandık başlarına görüyorsunuz halen insanlar geliyor ki saat dörde kadar da oy kullanma süresi var.
İnsanlar oylarını kullanma oylarını kullanmaya devam ediyorlar.
Tabii en demokratik hakları yani.
Herhangi bir, yani şu an mesela Ağrı'nın en sakin okullarından biri demeyeceğiz. Burası da en büyük mahallelerinden biri Abide Mahallesi.
Biri, evet, evet.
En yoğun en yoğun okullarından biri. Ee, biz böyle baktığımızda e, gayet sakin bir şekilde devam ediyor.
Tabii halkımız olgunluk içerisinde gelip oyunu kullanıyor.
Kenar mahallelerde durum nasıl başkanım?
Kenar mahallelerde de e, durum iyi, gayet iyi.
Yani herhangi bir taşkınlık, bir şey var mı?
Hayır, bütün kışkırtmalara rağmen herhangi bir taşkınlık, taşkınlık yok, sıkıntı yok.
Şu an vatandaşımız sakin bir şekilde oyunu kullanıyor.
Tabii vatandaşım sağduyulu, vatandaşımız ne yaptığını çok iyi biliyor. Vatandaşımız başkalarının oyuna gelmez. Vatandaşımız sağduyuludur. Ben hemşerilerime, Ağrılara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Şu, şu an yüzde kaç bir katılım var başkanım?
Tahmini benim de bazı yerlerde sordum, bazı sandıklarda sordum. Biliyorsunuz okulları dolaşıyoruz, geziyoruz.
Evet.
Yani şu an yüzde elli civarı, tahmini söylüyorum tabii. yüzde elli civarı, elli elli beş civarı. Son saatlerde belli ki yığılma olacak. Ama bu yığılmayı önlemek için benim acizane tavsiyem şimdiden halkımız sandığın başına gelsin, bir an önce oyunu kullansın.
Bir an önce oylarını kullansınlar.
Evet. Evet.
Evet, sanırım Ramazan münasebetiyle vatandaşlarımız daha halen e, ya uyuyordur pazar.
Tabii pazar günü mübarek Ramazan.
Evet.
Haliyle bir rehavet oluyor.
Evet.
İster istemez hava da ısındı. Bugün hava da çok güzel, gayet iyi.
Evet. İnşallah bu havamız bozulmaz diyorsunuz.
Ee, İnşallah bozulmaz. Akşama zaferi kutlayacağız Allah'ın izniyle.
Evet, AK Parti Ağrı İl Başkanı Orhan Güngör Bey'in açıklamalarını sizlere aktardık. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.